Bir hamburger alana ikincisi yüzde elli indirimliymiş. Biz de hemen koşarak geldik. Neredeyiz? Uğur Mumcu'da Burger Home'dayız. Biz Uğur Mumcu'dayız ama bütün şubelerde geçerli. Ben kendime bir tane One Burger, bir tane de Chef Burger söyledim. One Burger'de cheddar, turşu ve özel crispy sos var. Chef Burger'de dana bacon, ızgara hellim, özel soslu mantar, domates, turşu ve yeşillik var. Hazır mısın? One Burger benim aşkım ya. Benim buradaki favorim. Hiç vazgeçemiyorum. Buraya geldiğimde One Burger yemediğim herhangi bir gün olmadı. Şöyle içini göstereyim. Sonra da Bismillah deyip göndereyim. Dur Allah için bir tane daha ısırayım. Kampanya çok güzel değil mi ya? Bir tane burger alıyorsun, ikincisi yüzde elli oluyor. Mesela geldin şefi söyledin, Varm'ın yüzde ellisini ödüyorsun. Kampanya on dört Kasım'la otuz Kasım arasıymış bu arada, haberiniz olsun. Ben biraz daha devam edeyim. Kampanya sadece gelip şubelerde yerseniz geçerli. Gel al veya paket siparişlerde geçerli değil. Haberiniz olsun. Vallahi dayanamadım ya. Çok güzel ya. Kampanya sadece yüz gram burgerlerde geçerli bu arada, haberiniz olsun. Bir şey diyeceğim, burada kötü burger yok herhalde ya. Şunların güzelliğine baksana. Şunun içine bir baksana gel. Mis gibi ya. Buranın bir mottosu varmış. Burger paylaştıkça güzeldir diye. Sen de bir tane arkadaşına gönder, sana burger ısmarlasın. Ya da o yüzde yüzünü sen yüzde ellisini öde. Bak size güzel kampanyalar buluyorum. Şuradan bir takip edin ya. Son bir lokma, bu da sizin için kesinlikle oldu bu iş.